Abi TNT da. Abi şimdi bir şey diyeceğim. Bu odada mesela ben şu silahla buraya sıksam. Hayır yapma yapma. Bu oda öyle bir oda ki bu odada otursam bile patlayabilir burası. <gülüyor> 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 ah, bak bak. <laughs> <laughs> İlla atacak beni değil mi? <laughs> bu, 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 da nerede arkadaşlar? <laughs> bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu. Lay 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 lay. Bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu Lay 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 Oh var arkadaşlar bugün çok ama çok mutluyum ya Neden? Çünkü İlayda yok Ve evde huzurlu Allah'ın üstüme İlayda yokken huzur var Arkadaşlar İlayda'yı babaannesinin yanına gönderdi 2-3 günde orada takılacak yani Gidecek tallada ne toplayacak daha bir <laughs> şey Valla ceviz toplayacak ve bir de şey yapacak böyle babaannesiyle örgü örecek. Evet arkadaşlar biraz kız gibi davransın ya gidiyor yaramazlık yapıyor duruyor Allah Allah biraz yani edep adap öğrensin değil mi abiş? Evet ya evi patlatmak da gidiyor evi patlatıyor kız manyak valla billah manyak. Valla abiş bir de geliyor bana tamam mı beni abiş o gün kapattı ceza lan bunlar da ne On... abiş kafalarımız var arkadaşlar bu da ne ya? Lan abi aşağı inelim mi? Çukur gibi bir şey var. Evet biraz Giyelim, çukur gibi bir şey var. Abi, çok merak ettim. Arkadaşlar ben o de bayağı şey? merak ettim bu arada yani. Neyse fark Bu arada hala kanalıma abone değilsiniz. Abone olup bildirim açmayı ve like yorum <laughs> atmayı unutmayın. Abi şu videoya kaç saat gelsin? Bu videoya bir 30 bin like gelirse arkadaşlar çok mutlu oluruz. Evet arkadaşlar atabildiğiniz kadar like atın. Abi şimdi bunlar ne bakayım. Oo burada derin bir çukur var. Burası derin bir çukur. Abi şimdi ben diyorum ki bence ilk benim çukuruma girelim yani. Sonra işte girmemiz lazım sanırım. Sen girmek istiyor musun çukurlara? Ya yani tamam bu çukurlara inebiliriz de çukura inmeden önce bir şey denememiz gerekiyor bir dakika. Dene abi şimdi ne ki? Böyle bakayım he Puh. Tamam bir şey olmadı buna da atalım. Puh. Tamam inebiliriz güvenli. Tamamen tamam, güvenli yani. Evet o zaman önce hangisine inelim? Hayır sakın atma beni atma. Asıl sen git lan. Asıl sen git. Tamam tamam tamam. Ya merdiven falan yok mu atlamayalım oğlum manyak mısın? Abi atlamamız mısı, lazım. Gel karşıma geç karşıma geç. Karşıma geç. Ha. Bak bak. <laughs> İlla atacak beni değil mi? Allah'ım. <laughs> <laughs> bu, bu da nerede? Arkadaşlar. Abi Kılıcım var da bana ne olur. Ne kılıcım var da. Abiş kılıcım var değil mi? Kılıcım var değil mi? Abiş o yoktur ya. Sen bana şaka yapıyorsun değil mi? Kılıcım <laughs> yok, olması yok, lazım. Yok, kılıcım ya ben sadece atlamayalım diye. Of. Arkadaşlar o zaman ne yapacağız abi kılıcımız da yok ki. Ya bil... Konuşarak halledebiliriz. Selam hayalet hortlak ne bileyim neyse sen. İşte ben ondan. de bilmiyorum abiş. Nedir acaba? Bu? Merhaba. Ben... Çılgın Hortlak hayalet maymun. Kürtlün bir dakika tamam. Çılgını anladım. Hortlak hayal anladım. Hayaleti anladım da maymun ne alaka ya? Maymuna benziyorum da. <gülüyor> <gülüyor> ya bu Valla kafayı yemiş bir şey hordakmış galiba. Neyse, silahlarınız ve setleriniz yanında mı? Yok yok değil hadi sonra görüşürüz. Hadi bay bay. Size 10 evet, saniye hadi. süre veriyorum. Hemen evinize çıkıp silahlarınızı almayacaksınız. Sadece kılıç ve set izin var. Çabuk olun. Abi biz 10 saniye verdi nasıl yapacağız? nasıl yapacağız? Ya Efe uçma gücümü kullanırdım da yani bütün gücümü sabah kullandım. Gökkuşağını izlerken izlerken kullandım yani. Ya, abi ne yapacağız? Hadi hadi saniyemiz gidiyor. Dur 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 şunları bekle <laughs> kazarak evet. çıkabiliriz evet, aslında. <laughs> Neyse kazarsak belki çıkarız. Gel gel tırman tırman. Neyse, tamam yani. abi tırman diyorum Hadi hadi. Bu daha bir benim. Aslan abim. Gel tamam. gel abi. Oh. Gel hemen çabuk çabuk. Arkadaşlar hemen setlerimizi alalım yani. Abi setlerimizi alalım setlerimizi alalım. Üst katta Set bir daha şakalda mıydı? Neredeyi biliyorum. Üst katta. Kıyafet ben olamında benim. Dur dur, dur. tamam. Gitme. Tamam abi hani? çok heyecan adım. Ee, evet, kıyafet olamında. abi ben setimi gideyim. Arkadaşlar vallahi ben tacimi e, tacim bulamadım. O yüzden setlerimi direkt giydim. Allah. Efe, oh. Hey. Oh. Hadi uh, sana kolay gelsin. Selamünaleyküm Hadi abi. kolay gelsin. Hadi kolay gelsin. Abi, gelir misin? <laughs> abi kolay gelsin. Hadi selam abi, <laughs> abim gelsene. Abi. Oh, tamam hadi gel ya hadi. Ben seni yalnız bırakır mıyım lan? He? Eee abicim şimdi seninle güzel bir şekilde anlaşmak istiyorum. Bu adam sana baya küfür etti yani. Ben hiçbir şey yapmadım. Adam dedi maymun dedi sana. Eşşoğlu beş kulak dedi yani bu. Allah ben zaten yani hiç öyle şeyler demedim Ne kadar yakışıklı bir abimiz. Ne kadar tatlı bir abimiz. Valla bu yaptı hepsini. Oh. Yalanlara bak ya kuru Olsun, olsun, olsun. Lan direkt <laughs> <laughs> hadi. Al bakalım. Al bakalım. Abi zıplay zıplay vur abi. Daha fazla Efe, Araya sık işte. Araya sık işte. Araya, araya sık Karambol al. Karambol al. Karambol al. Abi al. al. Ortak modlak tanımayız lan. Gel lan buraya. Ortak modlak. A e, neydi? Hacı bacı bize istemez. Hacı mıydı abi? Hacı bacı Efe, bize istemez. Hacı. Efendim ne diyorsun? Bir saldır şuna. Oh. <laughs> tamam abi. Bunu öldürdük. O zaman bu kapı açılıyor. Aa, açılıyor. Burada ne var abi? Aa bir tane tabanca. Sen de var bir tane. Lan. Bu da bu da farklı bir Başka şey sanırım. Bir abi, yani bu orangutana benziyor. Temiksi maymuna benziyordu. Bu orangutana benziyor. Tabanca nazar abi. Ya, abicim şimdi bak şöyle şeyler var bak. Hayat güzel bir yaşamdır. Hayat yaşam e, ne yapıyorsun sabah akşam? Lan, lan bana vuruyorsun Bana vuruyor. Dur, abi dur, dur arada dur. sana da geliyor. Mermi Saldır abi saldır. Hadi. Uf. Sen kaç ben vurur? Arkadaşlar bu Aa. da vallahi kolay öldü. Bu kapıyı aç. Bu ne varmış? Ay kaç kaç patlayacak Aa. patlayacak. Ya, Abi patlamayanlar abi selamünaleyküm abi şimdi abicim bak ben seni severim tamam mı senle olmaktan çok gurur duyuyorum bu yandaki görüşen mahlukat sana dedi ki bunun dedi yeşil kafası dedi çok tipsiz dedi vallahi dedi billahi dedi ya gömleği ben, dedi Abiş valla yani ben de hatırlamıyorum ama dedin işte yani abicim yalan istiyorsan yalana sen bununla kapış abicim tamam mı sen bununla kapışırken abicim ben de şöyle şuradan izleyeyim nasıl olur abicim Creeper abi niye konuşmuyor bize? ne abi sorun ne abi ne yaptık biz size abi bana ne vuruyorsun abi aa Abi şu bana vuruyor. Ne yapıyorsun? lan? Bana ne dedin bakayım. Efe misin nesin? Ne dedin ben sana, sana bir bana? şey demedim. Oğlum bak sıfırım ha. Abi sana. Ya bir durun bir kavga etmeyin. Bak konuşarak halledemez miyiz? Az öncekilerle savaştık. Gördünüz yani ona yaptığımızı. Ya ama bakın o bana hakaret etti. Ben neyim? Creeper'ım. Tam takım elbise takıyor olabilirim. Kravat da giyiyor olabilirim ama ben bir creeper'ım. Bana patlayamaz dedi. Ben demedim onu abişim de de. Oha yarana bak. <laughs> tamam tamam gelin konuşarak halledeceğiz. Bir Efe gelir misin? Tamam abi geliyorum tamam. Geldim abi ne oldu abi? Bak şimdi gel gel kulağına bir şey söyleyeceğim. Tamam abi söyle. O çok çok gizli. Abi çok mu gizli? Evet şimdi şöyle. Lan! <laughs> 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 abi ya patladık gitti ya. <laughs> Bakayım orada ne vardı? Arkadaşlar valla patladı. Sen onu gaza patlayamazsın diye böyle patlar işte. Bak tek attı. Allah'ım ya. Neyse abi burada bir şey var. <laughs> O yapıştır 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 aldım, Hadi, aldım. Benim doldu o, adam, benim yerimi çok merak <laughs> ettim Ben de çok merak ama şanslısın ardı. sana kötü geliyor, <laughs> Ya Efe öyle bir şeyler deme. bak iyi düşün iyi olsun anladın mı Ben bunu çıkacağım yeri niye kapatıyorsun <laughs> Abi evet. o zaman e, şimdi bak. Abi, bak sen bir, şey, bir şey mi var? Bu kapıya geç, bu, bu kapıya geç bak şimdi bak. Bu kapı bana nasıl oluyor biliyor Bak böyle aç. Ah! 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 <laughs> ah! <Ne oluyor? gülüyor> Lan! Adamın gözü yüzüyor! Lan ne gördün? Abi gel bir dakika bu, bu altınları paraları eve bırakıp geliyorum tamam mı? Bekle beni. Ya abi hayır yapma. Abi gelirim valla. <laughs> abi! Ben valla riske atamam paraları. Geliyorum geliyorum bekle. Ya öyle abicim lan. şimdi konuşarak anlaşabiliriz. Nasıl zombi sesleri geliyor. Nasıl son bir sesleri geliyor? Ne abi hiç duyamadım. Koydum geliyorum koydum geldim. Tamam gel Aa. abi Atla ne atla, atla. zıplamayan ya. eşek zıpla zıpla zıplamayan eşek <laughs> zıpla zıpla zıplamayan eşek abi zıplamayan demek ki de eşek sen dedin niye eşek oldum öyle mi evet abi aaa <laughs> aa, kalbim lan Bu şaka yapmış bu kapıya ne oldu sen kapıyı? Arkara atlıyon geliyorum Nasıl? Hadi geleyim bakam dur. Hop hop. Ya işte görüyor musun bak böyle. Ya abi Allah abi vurma. işte bunun yüzü yok. saldırın inşallah seni döver. Allah. Lan bu, bu ne <laughs> böyle? Abi şöyle saldır. Abi şey sal. <laughs> dur, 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 <laughs> dur. sana vurdum. Sana vurdum sen de bana vur. E şimdi. biraz abi ben sana vururum ki zorla olsun abi. <laughs> Ya uh, dur sakin uh, uh, ol. Al bakalım sen. Al bakalım sen. Al bakalım sen. Al. Oh tamam oh. öyle. ona kapıyı açıyorum. Oh. Ya Allah bismillah. Uy, bu da ne? Lan, Lan bu şey bu var. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah dur. Kutsal sor. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Allah. Abim Lan bırak. Lan Efe bunun yanını. Lan bana vurma bana vurma. Abi işte bana yanlış oluyor bak abi Vallahi valla bak. iyi bak abi silah çok tepti için tamam mı? Sen ruhsatını manavdan mı aldın? Allah Allah. Abi satım yok ki. Ừ. Abi Bıydan arada bırak. sana da geliyor kılıç. Abi şöyle Lan, geçme. ne abi yapıyor? ailesi vuruyor? Kim kime vuruyor? <laughs> <laughs> oh. Arkadaşlar baya yorucu abi. Ne olmuş? Efe bak ne buldum. Abi onu zaten oh. ben kullandım ya bak. Sabahtan beri bak mermiler bitti benim hepsinin. Oha silah dükkanı gibi çocuk. Abi e, setlerden topladım mı aldım yani. Şunlar arkadaşlar şuraya kayıyorum. tamam. Lan abi ne yapayım Allah. Hadi kolay gelsin. Hayır hayır hayır. Dur dur. Oha. Yeni silahlar. Tamam güzel. Abiş atıyor. Aaaa. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Kulu azo rabbil felak min şerri ma halak. Evet abi. Bak bence konuşarak anlaşamayız. Bu zaten konuşabilecek bir insana benzemiyor. Yani bu insan mı? İnsana da benzemiyor. <laughs> çok korkuyorum çok korkuyorum. ben de korkuyorum ben de korkuyorum. Bana bir şey yemesin. Abi şimdi ben alarsan vallahi kaçarım. <gülüyor> <gülüyor> Beni yiyecek. Ben kimse benim kardeşim yemez. Sa kardeşimi sadece ben yerim. Abi. Abi, sen Oo, gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Gel Abi, Abi, bana Canavarlaştın.

Hmm. Oh. Sonunda. No, efe. Hey. Efe de Şuradaki bloklara baksana buradaki bloklar da iyiymiş ha. Ha harbi ne abi? bunlar elmas Hadi. kazmayla kazılır bence abi. Bunlar kendi elimizle kazarsak vermez bence. Ne diyorsun? Yani abiş, bence de ama bence olmayacak. Yok. Evet. Elmas ya, El keşke elmas. elmaslar sende var. Ama Gelsen şey yok. Elmas. Ya, yani elmaslar bende başlaması, var da. Crafting başlaması table başlaması yok ki. Yok. Bak al yoksa evet. elmas kazın senin. Elmas senin olsun abi. Ne olacak? O odun var mı? Yukarı nasıl çıkacağız? Ay hey, çıkamıyoruz. Aldık burada. Oha, Çok güzel. Elmas blok. Nasıl uçarak mı çıktın oraya? Evet abiş. Zaten buradan dışarı çıkamayız ama elmas bloğumuz var. Efendim, üç elmasımız gel. var zaten de. Bu kapıyı neyse, açma. Aç açma, bunu sana bırakıyorum. Rica ediyorum önden bayanlar. O zaman sen önden. Yok yok sen anla hadi hadi. Ver ahu ver ahu ver ahu. Onu ben yaptım lan. Ben, ya tamam açıyoruz aynen hadi 3 2 1 1 aç <laughs> Hayır hayır hayır. Sen <laughs> <laughs> tuhaf <var>, manya mısın? <laughs> <laughs> Manyak mısın? Manyak mısın? Hayır. Var? Oo abi şantiyede oda. Abi şimdi bir şey diyeceğim. Bu odada mesela ben şu silahla buraya sıksam. Hayır yapma yapma. Bu oda öyle bir oda ki bu odada osursam bile patlayabilir burası. <laughs> Çok iyi. Arkadaşlar şu an aşırı korkuyorum. Aha. Aa. Abi bunun içinden bir şey mi çıkacak acaba? Bilmiyorum ki. Kız bak abi. Ay vallahi bak senin şansın da TNT çıktı. Görüyor musun? Bana ne kadar elmas çıktı gördüğün gibi. Sonra böyle bunlar çıktı. Şimdi ne yapacağız? En son senin en son senin şeyine gittik yani çukuruna gittik. Ha. TNT şey creeper patladı. Burada da TNT'ler patlamasın. Abi arkamda patlayacak bir TNT yok ki elimizde. Yani evet. Ama biz buradan nasıl çıkacağız? TNT'lerle çıkacağız tabii. Tırmanarak dur. Oo çok mantıklı. Of, of. Ama o kapıyı nasıl açacağız? Buradan uçabiliyor zaten abiş. Bu kadar gücüm yetiyor. Yani Aa kapılar açılıyor mu? Açılıyor ya. Ne bileyim abi ben açılmıyor sandım. Allah Allah ya. O zaman abiş TNT'lerle çıkalım. Sakın bu TNT'leri patlatayım deme. Tamam abiş patlatacağım. Arkadaşlar Kenti yani Kulesi. Abi nasıl Kenti Kulem? Aaaa! Abi düşünemedim. Allah kahretmesin düşünemedim. Abi ya, peki şey. bu kapakta ne düşünüyorsun? Yapma. Koyma bunları. Aaaa! Oyanma yanma! Arkadaşlar valla abi şimdi bayağı iyi trollüyorum. <laughs> Ya senin gücün yeter mi bana ha? Yeter işte. <laughs> Gel buraya. ah, bura bir bura. Ah! Buram abiş, buram. <gülüyor> <gülüyor> Nasıl düşürdüm ama? Allah, kaç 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 kaç. Neyse <laughs> neyse bugün iyi ganimet kazandık. Sende neler var? Abi ben de bak bunlara şöyle şöyle atayım abi. Ben... Oo. Oo. Oh. Tamam abi. şimdi hepsi benim oldu kaç. Ay ver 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 ver. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Gel <laughs> şey <oldu>. Geldi kaçtı bu. <laughs> Reis <laughs> <laughs> arkadaşlar F Park ailesi Bugünlük videomuz bu kadar Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın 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 Kanalımıza hala abone değilseniz Abone olmayı bildirim açmayı like yorum atmayı unutmayın Yani kesinlikle abone olup bildirim açın Hala ücretsizken hepinizi seviyorum Hepinizi alın demişsiniz Görüşmek üzere Ve Bay bye, bye.